Evet, bugün yine bir süpürge için evimi açtım ancak bu defaki oldukça ilginç bir ürün. Bu cihaz Roborock'un süpürürken aynı zamanda paspas yapabilen dikey şarjlı süpürgesi Flexi Pro. Evet, süpürürken aynı anda paspaslıyor da. Peki bunu nasıl yapıyor? Roborock Flexi Pro dikey şarjlı süpürgelerden oldukça farklı. Parke ve fayans temizliği için özel geliştirilen bu süpürge öndeki rulo süngeri sayesinde siz süpürme işlemi yaparken aynı zamanda paspas da yapabiliyor. Yani önce süpürme sonra paspaslama işine son, artık ikisi bir arada. Güzel bir diğer yanı benzer şeyi halılarda da yapabilmesi. Motorlu tekerlekleri ile kolayca hareket edebilen Flexi Pro bu sayede süpürürken aynı zamanda bir nevi silme işi de yapabiliyor. Tabii ki asıl görev yeri parke ve fayans gibi zeminler. Makinenin en ilginç yanı ise kendi kendine sıcak suyla temizleyebilmesi. Şarj istasyonunda altmış dereceye kadar ısınan sıcak suyla otuz dakika boyunca yıkanıyor ve süpürgede kalan tüm bakterilerin ölmesini sağlıyor. Tabii fiyatı da ona göre, şu an Flexi Pro'yu yirmi iki bin liraya satın alabiliyorsunuz.